Müdür karşıda.
Ya çoğu kişinin şeyi var ya. Çiftçi.
Çiftçi şey var değil mi? ÇKS'den alıyorlar. Doğru, doğru.
Mazeretleri de var. İzin belgeleri de var.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kim var arkadaş?
Komiserim var galiba.
Kim var? Komiserim
Komiserim var değil mi?
İçeride mi? Çıktı herhalde.
Başkanımızla böyle geziyoruz.
Evet. Elimizden geldiğince şöyle bir dolaşalım, şey yapalım dedik ama yani şey
Varsa talebimiz şöyle
Geliyor polis arkadaşlar.
arkadaşlarına göreve çıkmışlar.
1600'ü şey nasıl?
Kolay gelsin.
Yeni geldim göreve de şimdi çıkacağız.
Tamam, bir emriniz yardımcı ama.
Estağfurullah abi.
Tamam, selam söyle arkadaşlar.
Estağfurullah. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
İyi.
Bugün ilçe başkanları, grup yani mecliste grubu olan ilçe başkanlarıyla bir telefon görüşmesi yaptık. Müsait olanlar gelsinler beraber işte emniyet belli yerlerde, noktalarda görev yapıyor şu anda. Ne yapıyor? İşte sokağa çıkma yasağını ihlal edenlere işte uyarı anlamında. Biz de onları bir gezelim. Küçük ikramda bulunalım. Hem de kolay gelsin diyelim dedik. Sadece CHP ilçe başkanımız, Tuğrul kardeşimiz müsaitti. Diğer ilçe başkan arkadaşlarımız birisi Ereğli'deydi, birisi de bahçede çıktı. O yüzden onlar katılamadılar. Dediğimiz gibi yani amacımız sadece görev yapan arkadaşlara bir kolay gelsin demekti. Görevlerinde başarılar diledik. Ayrıldık. Size teşekkür ediyoruz. Geldiniz, bize katıldınız, bize eşlik ettiniz. Sağ olun.
Sevgili emniyet mensuplarını görevlerin başında ziyaret edelim istedik biz de. İşte AK Parti ilçe başkanımız Esvet Bey'le noktalara gittik, tatlı ikram ettik. Kendi görevlerine başarılar diledik. Biliyorsunuz yurt genelinde hafta sonu pandemiden sebep kısıtlamalar var. O kısıtlar dahilinde şimdi vatandaşlarımızın da Akçakoca'nın genelinde bu yasağa uyduklarını biz de gördük. Onlara biz tekrar buradan teşekkür ediyoruz sizin aracılığınızla. Umarım en kısa zamanda bu sona erer. Normal hayata, normal yaşamlarına döner insanlar. Bu tür uygulamalardan da halk olarak yurt genelinde de kurtulmuş oluruz. Herkese buradan yine sağlıklı günler diliyoruz. Diğer ilçe başkanlarımızı da biz davet ettik. Fakat mazeretleri dolayısıyla yanımızda olamadılar. Ama onlar da burada olmak isterlerdi eminim. Size de teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için. Sağ olun.